Arkadaşlar, hayırlı günler. Bugün kedime, şoma atıklardan bir ev yapacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar, şunu şuraya koyacağız. Bunlar bağlantı için şuraları deleceğiz ki iplerimizi bağlayalım. Arkadaşlar, şöyle bağladık. Şöyle bağladık. Şuradan şuradan bağladık böyle iplerimizi. Kedimiz küçük olduğu için küçük bir pencere açacağız. Kedinize göre büyük pencere açabilirsiniz. Bu eski bir petektir. Klima peteği, bir de bu saksıdır. Burayı şöyle keseceğiz. Bizim kedi geldi. Heyecanlı biraz. Hepsini keselim şuranın hepsini. Şu şöyle gel kızım. Gir şuraya şu. Yapacağız. Bana göre buralar kalsın ya. Böyle sağlam tutuyor burayı. Şöyle serin, güzel. Arkası açık. Böyle yaz balkona konacak şekilde süper bir şey. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.